Efendi, yazan dahi çekinerek yazıyor. Bir özür mü, bir kusur mu hakikat? Neden böyle? Acep neden? Hiç bilmem. Çene düşer, cümle düşmez uhrevi. Sağlar sollar, orlar burlar, biz siz o, ekseriyet, bakar körler meclisi. Alıştırıp eğitmişiz bünyeyi ki bil cümle tadıyoruz zilleti. Konuşulan yüzde doksan dünyevi, yüzde üç beş belki tutar manevi. Bunca azken çok sayılır gene de. Belki ondan yaşıyoruz ot gibi. Yeni nesil yetişiyor biz gibi. Uzaklardan izliyoruz el gibi. Basireti bağlamışız tekrara. Ötelerde hesap kitap zor gibi. Her yan mevta, öldük mü biz? Kim diri? Vicdansızız, vurdum duymaz ve kirli. Yakamızdan yapışınca o vebal, bize kimse demez orada, demez mümin, efendi. Ah efendi!